İşte ölçü bunun için önemli. İçinde ne kara su var ne de su kalmış. Tam iki su bardağı su yeterli geldi. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Bu tarif yöresel bir tarif. Şimdi önce yeşil mercimeği güzelce bir yıkayacağız. Burada bir çay bardağı erişte, bir fincan arpa şehriye, bir yemek kaşığı da salçamız var. Elinizde arpa şehriye, tel şehriye hangisi varsa onu kullanın. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Mercimeği yıkadık getirdik. Değişmez ölçü. Bir su bardağı yeşil mercimeğe, iki su bardağı su koyuyoruz. Bu kaynamış veya e, çeşme suyu, soğuk su fark etmez. E, arkadaşlar bunun normalde pişme süresi e, ortalama on üç dakika. Geçen arkadaşlardan biri yazmış. Usta ben ocağa vurdum. yirmi dakika oldu haşlanma diye. Demek ki mercimeğin cinsine göre değişiyor. Ocağımızın altını yaktık, orta ateş aldık. Bir kapak kapatıyoruz. E, kapağı da hafiften bir ırık bıraktım taşmasın diye. Kaynadıktan sonra on üç dakika. Hemen soğanımızı dolaptan getirdim. Ee, arkadaşlar şimdi bu poşeti özellikle gösteriyorum. Ben diyelim ki çekimlerde elimde soğan kalıyor, malzeme kalıyor, ne yapıyorum? Bunu tekrar değerlendiriyorum. Geçenki çekimden e, elimde soğan kaldıydı. üç gündür dolapta bekliyor, görüyor musunuz? Poşetin içine koydum, ağzını kapattım, hava almadı. üç gün boyunca soğanımızda en ufak bir bozulma, deformasyon olmadı. beş kişiye bir tane orta boy soğan hesaplayacağız. Soğanlarımızı da çok ince doğrayacağız. Soğanımız da hazır. Ocağın başına geçiyor. Şöyle gösterelim. Yeşil mercimeğimiz kaynadı. Kapağı tam kapatıyorum. Altını kısıyorum. Orta ateşinde altını alıyorum. Ee, şimdi saati kuruyorum on üç dakika. Tenceremizi ocağa koyduk, altını yaktık. Ee, biraz altını kısalım. İçine yarım fincan civarında bir sıvı yağ boşaltıyorum. En çok aldığım eleştirilerden biri de bu. Usta niye tereyağı kullanmıyorsun? Arkadaşlar e, tereyağı evinde olmayan çorba yapmasın mı? Ben bu zihniyette tereyağı kullanmıyorum. Evinizde, elinizde sıvı yağ, katı yağ, tereyağı hangisi varsa e, çorbayı onunla yapabilirsiniz. Yağ biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Ben her yemekte tereyağı kullansam bencillik yapmış olurum. Tereyağı olmayan arkadaşlar da tereyağı aramasın. Aynı lezzette yemekler yapabilirler. Bundan emin olun. Yağımız ısındı, hemen soğanı katıyoruz. Soğanımızı orta ateşte iyice bir kavuracağız. Rengi dönmeye başlayınca diğer işleme geçeceğiz. Soğanımızın daha çabuk kavrulması için, yumuşak olması için hemen bir kapak kapatıyorum. iki dakikada bir karıştıracağım. Bu e, kapağın üstündeki buharlara bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte sulandırma dediğim bu. dört dakika geçti, kapağı açıyorum. Ocağın altını da göstereyim. Gözden kaçmasın. Görüyor musunuz arkadaşlar?
E, orta ateşin biraz daha altında. Şimdi ocağı orta ateşe alıyorum. Şöyle orta ateşte göstereyim. Bundan sonra kapak kapatmayacağım. Artık orta ateşte soğanımı başından ayrılmadan kavuracağım. Arkadaşlar şöyle bakın. Alarmın sesini duyuyor musunuz? Tam on üç dakika oldu. İşte ölçü bunun için önemli. İçinde ne kara su var ne de su kalmış. Tam iki su bardağı su yeterli geldi. Mercimekler de kabuğunu atmaya başladı. Ortadan yarılmaya başladı. Mercimeğimiz olmuş demek. Şöyle soğanın rengine bakın. Tam e, soğan çorbası gibi bir rengi oldu. Yavaş yavaş e, orta ateşin altında kavura kavura istediğimiz kıvama getirdik. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Domates salçasını da e, kısık ateşte iyice bir kavuracağım. Salça dibine yanmaya başladı. Şöyle bakın rengini de attı. Bu ne demektir? Salçamız kavrulmuş demektir. İçine bir yemek kaşığı tepeleme un atıyoruz. İşte işin hilesi bu. Şimdi bakıyorsun mesela e, videoyu baştan sona izliyorsun. Her şey normal. Bir anda videonun sonunda çorbada inanılmaz derecede bir kıvam var. İnanılmaz derecede bir güzellik var. Halbuki ne yapıyorlar? Videoyu kapatıyorlar. O esnada içine unu sulandırıp döküyorlar, karıştırıyorlar ya da nişastayı sulandırıp döküyorlar, karıştırıyorlar. Bakıyorsun çorba çok güzel, sen yapıyorsun olmuyor. Sebebi bu arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha karıştıralım. Ee, daha fazla yağ vermemek için direkt suyunu vereceğim. iki su bardağı çeşmeden soğuk su veriyorum. Önce bunu bir açacağım. Ondan sonra isterseniz kaynamış su verebilirsiniz. Bunu daha iyi açabilmenin kolayı ne arkadaşlar? Hemen tahta kaşığı çıkaracağız içinden. Çırpacakla şöyle bir çırpacağız. İşte diyorlar tencerenin dibi çizildi, şu oldu, bu oldu. Arkadaşlar bu tencere çelik. Bu tencereye bir şey olmaz. Şimdi buna e, bir su bardağı su daha katacağım. Oğlum da kenardan gösteriyor. Baba şuraları karıştırmadın diye. Sağ olsun. Üçüncü bardak suyu da verdik. Arkadaşlar şöyle nohutumuzu da gösterelim. Difrizde, e, difrizden çıkarttım. Bunu ben haşladım. Haşladıktan sonra bir gün soğuttum. Nohut nişastasının dışına attı. Jöle kıvamı aldı. Jölesiyle beraber ne yapayım? Yemeğimin içine atıyorum. Bunu çözdürmüyoruz arkadaşlar. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Nohut attıktan sonra yoğunluğuna baktım. Biraz yoğun geldi. Suyu beş su bardağına tamamladım. En son kaynattan sonra su ayarına tekrar bakacağız. Kapağı kapatıyorum. Şöyle hafiften de bir ırık bırakıyorum. Nohutlar içinde kendini bırakmaya başladı. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok az bir şey kaldı. E, yemeğe daha fazla uzatmamak için ne yapıyorum? Hemen yeşil mercimeğini direkt boşaltıyorum. Görüyor musunuz? iki su bardağı su, bir gram içinde su kalmamış. Yani diyorlar ki işte siyah suyunu, kara suyunu niye kullandın? Keşke kullanmasaydın. Vitamini boşa gitti. Bu tür şeylere hiç gerek kalmıyor. Tam ölçülü yaparsan.
Öyle bir izahat vermek zorunda da kalmazsın. Şöyle göstereyim, çok az parça kaldı. Erişteyi döküyorum bir çay bardağı. Elimde tel şehriye olmadığı için arpa şehriye kullandım. Bir fincan da onu döküyorum. Hep beraber kaynasın arkadaşlar. Şu görüntüyü içine bir tatlı kaşığı un atmasaydık hiçbir zaman hiçbir şekilde yakalayamazdık. Bunu ortalama kısık ateşte şöyle göstereyim. Ortalama on dört dakika kaynatacağız. Neden on dört dakika? Arpa şehriyenin olma süresi on dört dakika, on üç on dört dakika arası. Ee, aynı şekilde erişte de hem eriştelerimiz olacak hem de çorbamız istediğimiz gibi kıvama, olgunluğa gelecek. on üç dakikayı beklerken de şöyle bir kapak kapatayım. Ara ara bir karıştıracağım. E, buhar boşa gitmesin. Tabi arada karıştırmayı unutmayalım. Çorbamız kenarda kaynıyor. Tam dört dakikası kaldı. Hemen çorba kaynarken şöyle bir iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da içine katı yağ atıyorum. İşte benim bahsettiğim bu arkadaşlar. Tereyağı yoksa katı yağ ile yapabilirsiniz. Hemen yağı bir eriteceğim. Çorbanın üstüne sos yapacağız. Yağımız erimeye başladığı gibi, köpürmeye başladığı gibi hemen içine bir tatlı kaşığı nane atıyoruz. Nanemizi çok yakmayacağız. Hafiften rengini kaybetmeye başladığı gibi çorbayla buluşturacağız. Köpürmeye başladı. Şöyle bir göstereyim. Nane de içinde yanmaya başladı. Daha fazla bunun rengini kaçırmayacağız. Hemen çorbamızın kapağını açıyoruz. Naneyle buluşturuyoruz. Şöyle yavaşça bir karıştırıyoruz. Dibinden dibinden. Yoğunluğuna da baktım. Yarım su bardağı bir su daha veriyorum. Tekrar kontrol edeceğim. Suyu birden kaldırıp dökmeyeceğiz. Çorbamızı bozmayacağız. Arkadaşlar bu çorba bekledikçe koyulaşır. Biz ne yapacağız? Tabii bunu dinlendireceğimiz için toplamda altı su bardağı su vermiş olduk. Ee, sıra geldi baharatlarını atmaya. Bir tatlı kaşığı tuz. Acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da karabiber. Alarmı da kurdum. Şimdi birazdan çalmaya başlar. Şöyle bir karıştıralım. Kısık ateşte tam on beş dakika geçti. Şehriyesini, eriştesini, hiçbir şeyini kontrol etmeye gerek yok. Çorba kendini gösteriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birbirinden ayrışma, suyunda ayrılma yok. Tam kıvamında, hilesiz, hurdasız, orijinal bir çorba oldu. Altını kapatıyoruz. Az geldi, biraz daha tuz ilave ettim. Allah'ın izniyle sizi yanıltacak tarif çıkmaz benden.
Benim tariflerime güvenin. Hiçbir şekilde mahcup olmazsınız. Çorbamızın ismi ne arkadaşlar? Hanım ağa çorbası. Şöyle bakın. Tabi sulu seviyorsanız az bir su daha ilave edebilirsiniz. Ben e, çorbaları, yemekleri e, daha çok e, koyu seviyorum. Hem de daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.